Yaşamak özgürlüktür. Basamakları çıktıkça yükselebilirim. Engelleri aştıkça güçlenirim. Özgür yürüdükçe uzaklara gidebilirim. Engelsiz kentlerde engelsizce yaşayabilirim. Engelli insan yoktur. Engellenen bireyler vardır. Engelsiz mekanlar, engelsiz bireyler. Ulaşabildiğin her yer senindir. Engelli yarı yolda kalmamalı. Kentler erişilebilir olmalı. Kentler engelsiz hale getirilirse ulaşılabilir olur. Normal yaşam şartlarında engelli insanlara da yer olmalı. Boşuna kürek çekmemeli insanlar. Bir kentin gelişmişlik düzeyi kaldırım yüksekliğiyle ters orantılıdır. Biz engelli bireylerin istekleri sonsuz değil. Yalnızca engelsiz bireyler gibi yaşamak istiyoruz. Evimizden çıkıp sokaklarda varlığımızı göstermek istiyoruz. Mekanlar sınırlayıcı olmamalı. Hedefe giden trenlerde olmalı herkes. Gökyüzündeki uçaklarda olmalı engelliler. Sokaklarda görünmeli işine giden her engelli. TAYNEKS görme engelli ürünleri hayatın engellerini kaldırıyor. TAYNEKS, engelsiz yaşam için.